Bugün çok sevdiğim ürünlerden bahsedeceğimi söylemiştim. Onlardan bir tanesi şu görmüş olduğunuz sprey arkadaşlar. Eğer hatırlarsanız burada gördüğünüz üzere şu elimdeki saç ısı koruyucuyu bu şekilde bir teste sokmuştum. Benim en çok sevdiğim ürün olan Bumble and Bumble. O da aynı şekilde saç ısı koruyucu. Onunla onu karşılaştırdım ve ikisi de işe yarıyor. Ve aralarındaki fiyat farkını düşününce tabii ki de tercihimiz her zaman için uygun fiyatta. O yüzden bunu da size göstermek istedim. Ve gerçekten saçımın kalitesi milyon kat daha arttı. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi makyaja başlıyoruz. Bugün böyle sevdiğim ürünlerden de konuşacağım için malumunuz geçenlerde dudak dolgusu yapmıştım. Geçenlerde dedim de 2 ay olmuş. Herhangi bir dolgu <laughs> işlemi olduktan sonra orası şişince yani düşünün büzüşmüyor. Ve dudaklarım eskisi gibi gerçekten kurumuyor ama ben bir tık hissediyorum. <laughs> Öve öve bitirememiştim bunu. Gerçekten en sevdiğim üründü ki hala çok seviyorum ama bundan gerçekten daha iyisini buldum. Şaşırtıcı ama gerçek, gerçekten Vaselin'den çok daha iyi. Bütün ürünleri aşağıya listeliyor olacağım. Yüzümü de şu Kiko'nun ufak şeyleriyle yıkadım. Şu şekilde suyun altında fış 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 fış. Hemen yüzüm temiz olduğuna göre şöyle şöyle nemlendiricimi uygulayacağım. Bu şekilde. Tırnaklarınız çok uzunsa gerçekten hijyen açısından bunu mutlaka yapmanızı istiyorum. Bu şekilde sokmayın tırnaklarınızı. Parmağınızı böyle büküp bu şekilde sokarsanız o zaman bu tırnak aralarına bilmediğimiz bakteriler artık ne ıvır zıvır varsa girmemiş oluyor nemlendiricinize. Sabah, akşam hiç fark etmez, artık devamlı cildimizi güneşten koruyoruz arkadaşlar. Çünkü akşam dedim evet, ekran ışıkları, kabım nasıl bu arada? <laughs> Ekran ışıkları bile maalesef ki cildinizde lekelere sebep olabiliyor. Şu görmüş olduğunuz Nivea'nın Luminous koleksiyonundan olan 50 koruma aşırı çok seviyorum. Çünkü hemen cildim hemen observe edebiliyor ve böyle ne yapış yapış hissi bırakıyor ne de o beyazlık, o anlıyorsunuz değil mi? Beyazlık da bırakmıyor. Kaşlarımı nasıl sabitlediğimle ilgili çok soru geliyor. Hangi kaş jelini kullandığımla alakalı. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten bütün kaş jelleri galiba aynı. <laughs> Ben YouTube kanalımda Besto'nun reklamını yapmıştım ve gerçekten onu çok beğenmiştim. Sonra o da bekleyince aynı şekilde. Bekleyince nasıl söyleyeyim? Sanki gücü gidiyormuş gibi oluyor. Bunu ben Flormar'ın içinde de gördüm ki yani beğenmiyorum diyemem. Bakar mısınız? Bitmiş neredeyse ama sonuna doğru gelince bakın şu şekilde oluyor. Bilmiyorum size de oluyor mu ama böyle artık bunu asla kullanamam mesela. Çünkü sabun haline gelmiş, böyle bir tuhaf bir şekil alıyor gerçekten. Sona doğru oluyor. Bazen 4 kullanımdan sonra bakıyorum yine böyle bu şekilde sabun gibi olmuş. Yani odanın ısısından mı desem sanmıyorum, kışın ortası yani. Ben galiba Bir tık farklı yapıyorum. Şöyle Beaulis'in bu Shape It'i ya da herhangi başka bir maskara, kaş maskarası olması lazım. NYX'in de çok seviyorum. Bakın kaşım kopmuş şu an. Gördünüz mü bilmiyorum. <laughs> Bunu bu şekilde alıyorum. Şöyle tık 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 tık. Makyajdan önce, fondötenden önce bunu yapıyorum. Çünkü şimdi fondöten olsa ve ben bunu yapıyor olsam fondöteni mahvetmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yaparken sarı tüylerimi bir türlü kontrol altına alabiliyorum kaşlarımla beraber. Ama kaşlarımı yeni aldırdıysam da o zaman Benefit'in bu 24 saat Brow Setter'ını kullanıyorum. Hem böyle çok böyle yapışık şekilde durmuyor. Daha doğal duruyor. Hem de gerçekten istediğim şekilde duruyor ama dediğim gibi kaşlarımın kısa olması lazım. Yeni alınmış olması lazım. Çünkü şu sarı tüylere yapışınca bembeyaz duruyor bunda. Gerçekten çok çok nasıl söyleyeyim, çok şey bir ürün. Kelime aklıma gelmedi. Çok işe yarayan yani, çok tutkal gibi. Ha, tutkal gibi bir ürün yani. Merak etmeyin, kuruduktan sonra böyle tuhaf durmayacak. Gayet güzel duracak. Oo. Kiko'nun bu Joyful koleksiyonundan tek beğenmediğim şeyi göstermek istiyorum. Bunu göstermiş miydim bilmiyorum ama galiba göz makyajında göstermiştim. Bunu beğenmememin sebebi de böyle içindeki böyle sapsarı olan şeyler cilde yediremiyorsunuz arkadaşlar ve böyle böyle bir tuhaf kalıyor. Yani bilmiyorum. Seveni var mı? BB kremle arkadaşlar fondöten arasında hiçbir fark yok. Yani şöyle bir fark yok. Hani ay ben gözeneklerimi kapatmayayım, BB krem süreyim daha işte daha az kapatıyor, gözenekleri daha az tıkıyor diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Birkaç tane çok sevdiğim hem dermatologdan dinledim hem de bunu kendi makyaj brandler de söylüyor. Mesela neden BB kremler fazla değil? Eğer ki cildi tıkamasını istiyorsanız değil mi? BB krem sürer geçerim. Evet, ciltte belki yok hissi, yok gibi hissi yarattığı için tercih ediliyor ama onun için ince fondötenler de var. Ama ben bunu denemek istiyorum çünkü çok iyi yorumlar almış. Elimde 0101 numarası var. Ve BB kremlerin özelliğinden biri de tabii içerisinde güneşe karşı koruma var. Bunda da 15 korumamız var içerisinde mevcut. Bakalım nasıl duracak. Ben tabii yine bir baz kullanmak istiyorum. NYX'in Bare With Me. Bu benim en sevdiğim bazlardan biri. Hani hele ki hafif bir şey sürüyorsam şöyle azıcık uyguluyorum. Şöyle alnımdan da geçiyorum. Daha kaşlarım kurumadı, o yüzden çok siyah duruyor. Karıştırdım. Evet, gayet iyi. Kollarım benim hiçbir zaman şey olmuyor, <laughs> açılmıyor nedense. Hoşuma gidiyor bu özelliği kollarımın. Çünkü bronzluğu seviyorum da boynum da keşke hiç açılmasa. <laughs> Kazak giyeceğim. Zaten böyle altımda şu var, tamam mı? Şöyle bir şey var. Trendyol'un. Ay, üstündeki çok çirkin duruyor ama. Ve şöyle söyleyeyim. Bunu giyecektim. Bunun şeyi, takımı. Bunu giyecektim, böyle ipleri var. Ama sonra dedim ki hani şimdi ben Ona göre ruj sürmek istemiyorum. Böyle bir rahat olayım. Şu an ne süreceğimi de bilmiyorum ruj ama dağlı bir renk. Onun yerine bunu giydim. Bunun üzerine de böyle kazak var, crop. Bir kapatıcı hakkım olsaydı. Hep dedim ki Sisley olsun. Ama 2000 lira mı ne olmuş? Gerçekten. Özel bir yere giderken falan kullanıyorum artık. Çünkü 2000 lira ne yani? Kapatıcısın. Her gün sürdüğümüz bir şeysin. Allah'ım dedim lütfen bir kapatıcı olsun ve o <laughs> gerçekten benim sevgili Sisley'ime bir muadil olsun. Ve bunu buldum arkadaşlar. NYX'in Bare With Me Concealer Serumu. Hemen renklerini göstereyim. Elimde bej var. Bu benim rengim arkadaşlar gerçekten. Şimdi light'ı göstereyim. Belki bu da sizin renginizdir. Light da bu şekilde. Bakınız. Aralarındaki fark. Ben hatta bir tık daha alsam mı size şu an? Hı. Evet, şimdi eğer ki hala bu paletle tanışmadıysanız sizi tanıştırmak istiyorum. Şöyle dörtlü geliyor. Allık var, kontür var ve pudramız var şu şekilde. Eğer ki sarı alt tonluysanız. Evet, biraz bir tık yapısı kalın. O yüzden fırçamı ben şu şekilde alıyorum. Şöyle iki tık aldım mı gerisini şöyle. <laughs> Bunu gerçi her seferinde yapıyorum ama göz altına bir tık daha tabii dikkatli. Hemen göz altımı öncelikle yerine yerleştiriyorum. Kırışıkların ters yönüne doğru uygularsanız o zaman dolmuyor. Şimdi ise kontürü alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kontür fırçama kulağımın arkasından öne doğru şöyle yukarıya doğru yüzümü kaldırarak bunu uyguluyorum. Benim çenem böyle bir tık büyük olduğu için çenemden şu şekilde geçiyorum. Hani hem yanlarından hem de boylu boyunca ve ortasından geçiyorum. Şöyle. Bu arada gözümden de geçiyorum çünkü içine doluyor. Önce böyle kapatıcıyı iyice yedirip sonra bolca gözümün üzerinden geçiyorum. Çünkü hani far görevini de görüyor bazen. Ben arkadaşlar umarım bu palet sizin görmek istediğiniz paletlerdendir. Çünkü düşündüm, hani baktım da ne kullansam diye. Sonra bunu kullanmaya karar verdim. Evet, şimdi bu paletteki allığı kullanmıyorum çünkü emin olamadım. Bir de hep gözüm şu allıkta. NYX'in diyorum. Note'un bu Mineral Blush 102 numarası. Ki bu da öyle. Hani normalde pembe ama bu kadar cart bir pembe belki kullanmazsınız. Nasıl kullanıldığını göstermek isterim ama başka makyaja belki. Bu da aynı şekilde. Şimdi bununla nasıl bir far uygulayacağız? Merak ediyorsanız <laughs> izlemeye devam edin çünkü. Evet, yapacağım şimdi. Öncelikle şu allık, wow. Wow. Gerçekten çok güzel rengi. Burun kontürü yapmadığım için burnumdan da geçiyorum. Ay çok geçtim. Bu ne? Pudrayla üzerinden geçiyorum. Evet, şimdi oldu gibi.
Sanki artık böyle sarılar falan diye düşünüyorum. Hani en mantıklı böyle hardal rengini yapıştır gitsin. <laughs> Şu gözümün katlanma çizgisinin içinde kalarak şu şekilde dış V'de gezindiriyorum fırçamı. İçe doğru hareketlerle, dışa doğru değil bu sefer. İçe doğru alıyorum farı. Daha böyle oval yapmak için bunu uygulayacağım. Wow, renkler efsane oldu. Yine aynı şekilde bum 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 bum. İçe doğru, içe doğru. Bu renkler ne diye bağırıyor biliyor musunuz? Bana kahverengi sür diye bağırıyor ve sıcak tonlar olsun diye bağırıyor. O yüzden ben de dinleyeceğim. Şimdi öncelikle şu görmüş olduğunuz turuncumsu kahvesiyle bir tık daha böyle soğuk tonlu kahvesini, yani şu iki rengi karıştırarak uyguluyorum. Hemen daha ufak bir fırçayla. Hani fırçayı belki yan tutup şöyle içe doğru alarak, içe doğru alarak. Şimdi artık yerleştirdikten sonra ne yapıyoruz? İyice katlanma çizgisinin şimdi yukarısına çıkıyorum ama artık çok daha hafif hareketler. Şöyle gözünüzü şu şekilde tutarsanız neyi neyle karıştıracağınızı çok iyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Katlanma çizgisinin yukarısına hafif hafif çıkarak bunu uyguluyorum. Tekrardan bir tık daha koyulaştıracağım. Katlanma çizgisinin yukarısına çıkmadan bu rengi sürüyorum. Karıştırırken de her şeyi şöyle süpürüp içe doğru uyguluyorum. Böyle efsane durdu. Ama ben mükemmelliyetçi yapımdan ötürü tekrardan ilk kullandığım fırçayı alıyorum. Şimdi artık hiçbir şey sürmeden o fırçaya sadece şöyle içe doğru ne var ne yok içeriye doğru alarak o yuvarlak göz efektini uyguluyorum arkadaşlar. Bu şekilde daha gözümün içine hiçbir şey sürmedim. Şimdi kazağıma da uyacağını düşündüğüm bu açık tonlu rengi, bej rengini alıyorum arkadaşlar. Şöyle elimle alıyorum, tamam mı? Bunu böyle gözümün içine doğru uyguluyorum. Mat bir renk. Şu an yüzümün yansımasından belli mi bilmiyorum. Ama gerçekten üstümle de çok uyuyor. Hem tenimle de çok uyuyor. Hani böyle açık renkleri kendi üstünüz ve teninizle uyumlu seçerseniz çok daha bir bütünlük sağlayan büyük bir karışım elde etmiş olacaksınız. Şimdi tekrardan o koyu rengi aldığım fırçayı alıyorum ama daha hiçbir şey sürmüyorum ona. Sadece açık renkle bir karışımını elde etmek için şöyle fırçamı bastırmıyorum. Hatırlarsanız bunları artık milyon kere söylüyorum ama her söylediğimde de belki hani yeni izleyen olursa diye tekrarlamak istiyorum. Ne yapıyorduk? Fırçama en az baskıyı ucundan tutarak veriyorum. O yüzden en az baskı demek en yumuşak hareketler demek ve çok daha hafif hareketlerle daha güzel bir karışım elde etmek demek.
Okey. Teddy'yi kullanacağım. Bunu da şöyle kirpik diplerime uygulayacağım. Ama böyle eyeliner gibi değil. Çünkü bunu dağıtacağım arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle. Sadece kirpik diplerime. Eğer yapabiliyorsanız şöyle gözün içine de uygulayabilirsiniz. Canavarlar varsa ve makyaj canavarları bunu yapabilen kirpiklere aşırı bir yoğunluk veriyor gerçekten. Şimdi daha böyle nasıl söyleyeyim şöyle böyle bir fırça. <laughs> Aslında daha öncesi olsa daha iyi olur ama ben şu anda onu sağlayamayacağım. Çünkü bütün fırçalarım çok pis. Evet. Böyle Teddy'yi karıştırıyorum. Teddy'yi sürüyorum. Yani Teddy'yi kalem gibi kullanmıyorum şu anda, farkındaysanız. Far gibi kullanıyorum. Ve bunu yaparken de aşırı bir azalıyorum. Maalesef gözümün içine de bunu uyguluyorum. Yalnız <laughs> fırçayı bu şekilde de kullanabiliyorum. Çünkü daha eskimedi gözümde. <laughs> Yukarıda ne kullanıyorsam ondan şöyle pıt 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 geçiyorum, tamam mı? Koyu daha azaldım. Böyle gözümün altına uygulayacağım. Bunda da şimdi Kiko'nun yine Joyful koleksiyonundan bir maskarasını kullanıyorum. Eğer ki benim gibi kirpikleriniz seyrek ama uzunsa o zaman siz de böyle kıl fırçaları tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü daha volümlü duruyor. Ama ben kıl fırçaları genellikle tercih etmiyorum. Çünkü sürerken bulaştırıyorum. O yüzden şöyle bir teknik buldum. Açarken şöyle yana doğru yapıştırıyorum ki hani çok product derken ürün <laughs> gelmesin diye. Ve kafamı şöyle şu şekilde yatırıyorum. Fırçayı çevirerek uyguluyorum, tamam mı? Şöyle şöyle şöyle. Yani yine aynı şekilde bu sefer içe doğru çeviriyorum ama fırçayı. Eğer ki hala Emily'nin görmüş olduğunuz dudak kalemlerini denemediyseniz deneyin. <laughs> Çünkü gerçekten çok şeker renkleri. Şimdi ben size göstereceğim, tamam mı? Bu 217 böyle bir tık böyle mora kaçan bir renk. Çok koyu ama gerçekten efsane duruyor. 203 daha kahve kahve şöyle kahverengi görüyor musunuz? Evet. Niye netlemiyor? Ha, şimdi netledi. <laughs> 222 de şöyle tamamen kahvemsi bir renk. Daha açık buna göre. Şimdi ben hangisini kullansam? Sanki şu renk her şeyle bütünleşecek gibi. Evet. Kim? Bakın böyle tutarak bile yapabiliyorsunuz. Şimdi bak şuna <laughs> yani her şey nasıl uyuyor? Bakın böyle elinin üzerinize koyarsanız daha yakın görebilirsiniz aynadan. <laughs> Benim gibi böyle yapmayın ama gerçekten hani kalem seçerken, ruj seçerken, hani allık seçerken bile kolunuza önce yapıp yüzünüze yaklaştırın. O zaman gerçekten renk bütünlüğünü çok daha kolay bir şekilde sağlayabileceksiniz. Bunu herkes söylemez ama belki de <laughs> düşünmesi kolay bir şey olduğu için herkes söylemez.
<laughs> Dudak kalemimi taşırmıyorum. Çünkü çok dudak oluyor. Şöyle çizgisini bir tık yukarıdan yapıyorum. Azıcık ama. Şöyle hemen kazağımı giydim. Bir tık da sizi geri çektim. Ah, aynam düşüyordu. Evet. Yalnız kazak havalıymış. Onu söyleyeyim şöyle. Hafif kolunuzu kaldırdığınızda şöyle dekolteniz gözüküyor ama ben tabii şöyle sonra böyle yani bir gizemli ama dekolteli çok şeker bir kazakmış gerçekten. Sanırım out of stock. Sonuncusunu ben almış olabilirim. Çünkü ben aldım ve <laughs> out of stock. Ama ben tabii linkini bırakırım yine makyajı eklerim. Ruju daha sürmedim. Ruju karar verdim. O sırada elim işte kollarım bu şekilde oldu. Sonra sildim ve geldim. Kazağımı da giyeyim dedim. Saçlarımı açtım ve artık kapanış yapacağız ama tabii ki de rujumu sürerek devam ediyorum. Color Master bu Flormar'ın bir ruju arkadaşlar. Delicate Peach ismi. Şöyle peach diyor ama ben bir turunculuk göremiyorum arkadaşlar. Siz görüyorsanız bana söyleyin. <laughs> Şimdi şöyle ah dudağıma şey geldi. Çok güzel. Renge bak. Wow, renk bir bütün oldu. Ama ne istiyor biliyor musunuz? Bu kadar mat olma diyor. Her yerim mat, gözler mat, yüz mat, dudak mat. No, no, no. Çok seviyorum. Büyül izliyordum. Lovely'nin hem parlatıcılarını çok sevdim hem de göz kalemlerini çok sevdim. Her halükarda bunu devamlı söylüyorum çünkü. Çünkü ne? Çünkü göstereyim şimdi. Bir saniye. Bu sarı olan, tamam mı? Sarı böyle ışıltıları olan. Bakar mısınız? Yani ne demek istediğimi ben göstererek anlatınca sanki yani anlatabiliyor muyum? Çok güzel gerçekten. Yani sanki Dior sürüyormuş havasına sokuyor. Çok güzel kokuyor. Yiyesim geliyor. Bütün dudağıma uygulamıyorum. Bunu böyle sadece üstüne ve içine doğru uyguluyorum. Bu şekilde ve gerçekten wow, efsane duruyor. Bu bir. İkincisi bu paletteki sadece iki şey kullanmış oldum. Dedim sonra şunu da kullanıp hani üç şeyimi kullansam ama olmadı. Çünkü şu makyajı yaptığımdan beri aklımda tek bir highlighter var. Üzgünüm. O da yine Bloomy koleksiyonundan Kiko'nun şu renk arkadaşlar. Devamlı bunu düşündüm. Dedim başka bir şey kullan artık, onu kullanma ama olmuyor. Bu bir aşksa eğer ve ben bu aşkı yaşayacaksam bu da bununla yaşamam gerekiyor. Terk ediyorum stüdyoyu, <laughs> evi. Şimdi şurada şu renk, tamam mı? Bu palet bence bu yılın paletiydi bu arada. Koleksiyonun paletiydi. Niye? Çünkü şuradaki rengi böyle kocaman alıyorum fırçamı. Fazla da atıyoruz arkadaşlar. Sonra bakın ne sprey sıktım. Farkında mısınız? Islatmadım bile fırçayı. Metalik hale de getirmedim ama.
Gelin görün ki pek de gerek yokmuş zaten. <laughs> Çünkü efsane sarı tonlu bir highlighter arıyorsanız bütün bu paleti alın derim. <laughs> Highlighter'ın akıl almaz oyununa devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Wow. Hani kaş highlighter da hiçbir zaman eskimez gibi geliyor bana. Bilmiyorum, ben her sürdüğümde hani sürmesem aman diyorum. Sürdüğümde diyorum ki iyi ki sürmüşüm. Sanki kaşım kalkmış. Bakın ben burnumu yaptırdım evet. <laughs> Ama botoks yaptırmıyorum. Yani niye bilmiyorum ama gerçekten yani doktorumun ellerine sağlık. Bu arada şöyle bir açıklama da getirmek istiyorum. Şimdi bir önceki videoda ciltle ilgili bir şey çekmiştim. Onun altına da yazdım mı? Yazmadım galiba ama yazacağım. Çünkü update yapmak istiyorum. Update etmek istiyorum sizi. Çünkü o videoyu çekerken de söylemiştim. Biraz sanki acele ettim gibi. Çünkü tam sonuçları tam iyileşirken çektim ve tam sonuçları söyleyemedim diye size. Evet, çok sevdiğim bir işlem oldu gerçekten. Ama kesinlikle altın iğneden <laughs> 10, 20 seans altın iğne falan eşit değil. Gözeneklerim hala var. Sıfır değil. Altın iğnede 2-3 seanstan sonra sıfırı bulmuştu. Hani gerçekten çok küçülmüştü. Ama cildimde kusma yaptı arkadaşlar. Sivilcelere bakın. Her yerimde sivilce var ama bu dönem hani bu deprem dönemine denk geldiği için hani acaba hepimiz sonuçta bayağı bir ruhsal olarak bir çöküşe geçtik. O sıraya denk geldiği için ondan dolayı mı kustu? Yani hani üzüntüden, stresten, sıkıntıdan dolayı mı kustu? Yoksa hani bazı işlemlerden sonra cilt kusar, o yüzden mi kustu bilmiyorum ama tekrardan yaptırarak anca bunu anlayabilirim ama bilmiyorum, bir fraksiyonel lazeri denemek istiyorum. O videoda hani Damla'nın cildini göstermiştim size. Çok kötüydü cildi. Gerçekten hani bir de asla yaptırmam falan diyordu ama şimdi bana ne diyor biliyor musunuz? İzler geçmiş ve izler geçtikten sonra sıfır gözenek ve gerçekten her cildimi işte gören diyor, soruyor diyor hani ne yaptırdın diye. Ve ben de öyle bir etkisi olmadı. O yüzden fraksiyonel lazer mi yaptırsam diye düşünüyorum Morpheus yerine. Ama daha böyle ne bileyim diye bitireceğim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Haftaya yine bir makyajla karşınızda olacağım. Bana ne görmek isterseniz aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepsini okuyor olacağım. Seviyorum. Hoşçakalın.